Bildiğiniz gibi e, Türkiye özellikle iki bin on dörtten bu yana dünyada en çok e, sığınmacıya ev sahipliği yapan ülkedir. Yaklaşık beş milyon e, göçmeni barındırıyoruz. Bunların üç milyondan fazlası Suriye'deki iç savaştan kaçan Suriyelilerdir. Dünyanın dört bir tarafından gelen sığınmacılara Türkiye ev sahipliği yapıyor. Ve bunları da e, insan haklarına sonuna kadar riayet ederek, en temel insani haklarını onlara sağlayarak Türkiye'de barınmalarını temin etmeye gayret ediyoruz. Şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki herhalde Türkiye insani yardımlar konusunda özellikle göçmenlerle ilgili alanda da dünyada en büyük fedakarlığa katlanmış olan ülkelerin herhalde başında e, geliyor. E, bu anlamda fevkalade büyük bir e, göç konusunda tecrübeye sahip olduğumuzu söyleyebilirim. Ayrıca Türkiye olarak tarihsel anlamda da göç konusunda büyük bir tecrübemiz var. Osmanlı Cihan Devleti yıkıldıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun öncesinde ve sonrasında Osmanlı Devleti'nin farklı bölgelerinden gelen çok sayıda Balkanlardan, Kafkaslardan, Akdeniz'den, Doğu, Doğu ülkelerinden, Orta Doğu'dan gelen çok sayıda Osmanlı vatandaşları Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş ve Anadolu topraklarında kendilerine yeni bir ana yurt elde etmişlerdir. Ayrıca yine tarih boyunca çok sayıda saldırılar karşısında e, biz millet olarak topraklarımızı o saldırılardan kaçanlara açmış ve onlara ev sahipliği yapmışızdır. Örneğin beş yüz küsur yıl önce İspanya'da Engizisyon mahkemelerinden kaçan e, Yahudilerin ve farklı etnik dini temel e, kökenlere sahip insanların gelip sığındığı yer Türkiye olmuştur, Osmanlı toprakları olmuştur. Yine e, İkinci Dünya Savaşı e, sonrasında, sırasında Almanya'da Nazilerin katliamlarından kaçan Yahudilerin geldiği, sığındığı yer Türkiye olmuştur. Örnek olarak şunu söyleyebilirim. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türkiye, Nazilerin katliamından kaçan Avrupa'daki Yahudi bilim adamlarına kapılarını açmış. İstanbul ve Ankara Üniversitesi'nin çok sayıda e, fakültesi Alman kökenli Yahudi bilim adamlarının sayesinde önemli bilimsel araştırmaların merkezi olmuştur. Bugün de bu tarihi misyonumuzu sürdürüyoruz ve dünyanın dört bir tarafından gelen insanlara, çaresiz insanlara ev sahipliğini gerçekleştiriyoruz. Değerli dostlar, öncelikle şunu söylemek isterim ki dünyada Üzerine en çok konuşulan ama nedenleri üzerinde de en az konuşulan konuların başında göçmen meselesi geliyor. Bunun temel sebebi de şudur. Genel olarak bir yanılgıyla karşı karşıyayız. Biz göç meselesini tek başına bir sebep olarak alıyoruz. Halbuki göç bir sebep değil, çok sayıda sebebin ortaya çıkardığı vahim, insanlığı tehdit altında bırakan bir sonuçtur. Dolayısıyla göçün bu farklı nedenlerini bulmak, göçü ortaya çıkaran ve göçü küresel bir tehdit haline getiren nedenlerle mücadele etmek, onları ortadan kaldırmak, kaldırmaya gayret etmek uluslararası camianın vazifesidir. Ayrıca bu nedenlerden birkaç tanesini, hepimizin bildiği birkaç tanesini sıralamak isterim. Savaşlar, yoksulluklar ve yoksunluklar, işgaller, iç çatışmalar, iklim değişikliği ve özellikle iklim değişikliğinin neden olduğu kuraklık, çölleşme, kıtlık ve susuzluğun getirdiği yeni göç dalgaları ve özellikle dünyanın birçok bölgesinde devam eden istikrarsızlıklar. Bu sorunları ortadan kaldırmadan, bu sorunları çözmeye yönelmeden şu anda dünyada sayısal olarak aşağı yukarı üç yüz milyona yakın bir rakamdan bahsettiğimiz göçmen meselesini çözebilmemizin mümkün olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla göçmen meselesinin çözülmesi için bu sonuçların ortadan kaldırılmasını sağlamamız lazım. Çok açık söylemek istiyorum. Göçmen meselesi, kontrol edilemeyen göç meselesi askeri tedbirlerle, güvenlik tedbirleriyle önlenemez. Eğer öyle olmuş olsaydı, örneğin Meksika'dayız. Meksika'dan bir tane insanın Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmek için yola çıkmaması gerekirdi. Eğer askeri tedbirlerle düzensiz göç önlenebilir olsaydı, Akdeniz'de, Orta Akdeniz'de ve Doğu Akdeniz'de her gün onlarca göçmen gemisi soğuk denizin diplerine kaybolup gitmezdi. Sadece şimdiye kadar Akdeniz'de ölen göçmenlerin sayısı yirmi dokuz bini aşmıştır. Dolayısıyla bu sorunları ortadan kaldırmadan, eğer diyelim ki gök kubbeyi çelikten kubbelerle sarsak, bütün sınırları gelişmiş ülkeler çelikten duvarlarla da örseler, göçmen meselesinin akıbetinden kurtulmaları mümkün değildir. Bu sorunları ortadan kaldırmak için mücadele edeceğiz. Yine bir örnek vereyim. Şimdi Afganistan'dan binlerce, on binlerce insanın göç etmesinden bahsediyoruz da, Afganistan'ın önce Ruslar, ardından Amerikalılar tarafından on yıllar boyunca işgalinin nasıl Afgan halkını çaresizlik içerisinde bıraktığı üzerinde hiç konuşmuyoruz. Eğer Afgan halkı o çaresizliğin içerisinde olmasaydı, Allah aşkına bir tanesi hayatını tehlikeye atarak başka ülkelere göç etmek ister miydi?
Şimdi Türkiye'nin tecrübesinden bahsedelim. Yaklaşık üç milyonu aşkın Suriyeli'den bahsediyoruz. Köylerinin yakıldığı, bombalarla şehirlerinin yok edildiği, ölümle burun buruna kalan bu Suriyelilerin hayatta kalmaktan başka bir çaresi, tek bir çaresi Türkiye'ye göç etmeleriydi. Hiç gözümün önünden gitmeyen bir görüntüyü sizlerle paylaşmak isterim. Irak'tan dokuz kişilik ailesiyle birlikte göç etmiş, bindiği botun maalesef Akdeniz'de batması sonucu ailesinin bütün fertlerini kaybetmiş olan orta yaşlı bir Iraklı babanın kameralar karşısında üzüntüden ve korkudan o titreyen hali hayatım boyunca gözümün önünden gitmez. İşte insanlık eğer göç meselesinde bir şey yapmak istiyorsa bu sorunları ortadan kaldırmak için mücadele etmelidir. Ayrıca göçün bugün bütün yükü az gelişmiş ve gelişmiş ülkelerin üzerindedir. Dünyada nasıl siyasal sistem ve ekonomik sistem için yeni bir sisteme ihtiyacımız var diyorsak, göç konusunda da yeni kurumlara, yeni yaklaşımlara ihtiyacımız vardır. Örneğin U N H C R fevkalade olumlu kurulmuş bir kuruluştur. Büyük e, işler yapmıştır ama hiçbir maddi gücü olmayan, göçmenlere yardım etme kapasitesi olmayan bir proje ofisi gibi çalışmaktadır. Dolayısıyla uluslararası camianın bu göç meselesini önleyebilmek için uluslararası göçü önleyici kurumları kurmak ve bunların bütçelerini de oluşturmak gibi bir mecburiyeti vardır. Burada MIKTA Parlamento Başkanları toplantısında şöyle bir teklifi gündeme getirebiliriz. Geçen toplantıda da kısmen ifade etmiştim. E, bu anlamda göçün sonuçlarının ortadan kaldırılması için uluslararası bir fonun kurulması ve buraya da ülkelerin kendi zenginlik seviyelerine göre gayri safi milli hasılalarının belli bir oranında destek olmaları insani bir vecibedir. Bunu sağlayabilmek ve böylece göç konusunda yeni yaklaşımları ortaya koymak durumundayız. Ben sözümü daha fazla uzatmayacağım. Bundan sonra söz alacak değerli parlamento başkanlarına söz vermek istiyorum. Söz sırası <clears throat> şimdi Avustralya Temsilciler Meclisi Başkanı e, Milton Dick'tedir. Buyurun, konuşmasını yapmak üzere Sayın Dick'e e, kürsüyü veriyoruz. Buyurun.
Thank you, Your Excellency, and to dear colleagues. I'm honoured to speak in the fourth and final session on international migration flows and how to guarantee.